Sevgili arkadaşlar, hepinize tekrar merhaba. Umarım yine hepiniz iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Geldik arılığımıza çalışıyoruz. Ee, çok şükür güzel bir sezon geçiriyoruz. Arılarımızın çoğu ballarını sırlamış. Ee, şurada dinlenirken de koloni yönetimi adına birkaç bilgi vermek istedim. Ee, nektar akımının sonlarına doğru yaklaşırken yapmanız gereken önemli birkaç nokta var. Ee, bu da koloni yönetiminin aslında e, çok ince ayarlarıdır, öyle söyleyeyim size. Ee, şimdi sevgili arkadaşlar, birçok kişi arı kovanlarının dağılımını, içerideki yayılım alanını kovana uyum sağladığını zanneder. Yani içerideki yayılımı aslında ko-, e, kovanların şeklinden dolayı, e, onu bir ambalaj gibi düşünür. E, ve arıların ş-, içerideki yayılımını da kare veya dikdörtgen şeklinde düşünür. Bu büyük bir hatadır. Aslında arı kolonileri içeride, içeriden nok-, e, merkez noktasından dışarı doğru yayılan bir top gibi düşünün arkadaşlar. Yuvarlaktır. Doğadaki kola, e, doğadaki arı kovanları da bu şekildedir arkadaşlar. Hiçbir zaman kare veya dikdörtgen arı kovanı olmaz. E, haliyle bizim arının bal yapışı da bu şekilde oluyor. E, biz bunu güçlü kovanlarda genelde anlayamıyoruz. Çünkü güçlü kovan her türlü halde balını o alan içerisinde bıraktığı için, çok güçlü olduğu için balını her türlü yapıyor. Hatta arı sıkıştığı için içeride güçlü ko-, koloniler, e, siz bunu anlayamıyorsunuz. O her türlü balını yapıyor. Ama zayıf kolonilerde bizim yapmamız gereken daha verim için, e, daha, e, daha iyi bal alabilmek için yapmamız gereken birkaç nokta var. E, şimdi şöyle arkadaşlar, e, bu yuvarlak dedim ya, dışarı doğru yayılıyor diye. E, o yüzden merkezdeki çerçeveler genelde balla dolar ama kenarlara doğru azalma olacağı için dış çerçevelerde genelde bal az olur. Hatta bazı yerlerinde dış, hani şu yuvarlak bir alan düşünün. Yuvarlağın dışında kalan alanlar atıl kalacağı için, yayılma alanının dışında kalacağı için oralara arı bal basamaz. Hatta bazen peteği kabartmadığını bile görürüz. O yüzden genelde şöyledir. Orta çerçeveler dolu, kenarlardakiler orta alanları doğru, dışarı doğru belki de hiç yapmamış olduğunu görürsünüz. Anlatabildim mi? Onu bir yuvarlak olarak düşünün. Ee, şimdi o yüzden ne yapmamız gerekiyor? Biz zayıf kolonilerde nektar akımının sonlarına doğru yaklaşırken orta çerçeveleri ya alacağız ya kenarlara taşıyacağız. Ben şimdi az önce o koloni yönetimi kapsamında maşallah ortadaki güçlü çerçeveleri, dolmuş çerçeveleri aldım maşallah. Dolu olanları aldım. Bir tane de burada var maşallah kızlarıma. Bunlar da güzel yapmış ha. Bunları aldım sevgili arkadaşlar. Kenarlarda boş kalan, boş kalan, daha az bal yapmış, bal beklediğim çerçeveleri ortaya taşıdım sevgili arkadaşlar. Böylelikle yayılma alanının dışın, dışarısında kalan, e, koloninin zayıf olmasından kaynaklı olarak koloni e, merkez noktasından uzakta kalan Yarım kalacak çerçeveleri ortaya kalıp onları da tamamlattırıyorum. Böylelikle yedi belki sekiz çerçeve alabileceğiniz kovan, e, kolonilerden e, on çerçeveye kadar yine bal alma imkanına sahipsiniz arkadaşlar. Her zaman işe yarar. E, birçok kişi yine bir yanlış bilgi olarak şöyle düşünür. Arı gücü yettiği müddetçe, hep öyle söylenir, gücü yeterse işte ortayı yaptıktan sonra kenarlara yapar. Bu yanlış bir bilgidir arkadaşlar. Arı her zaman e, sarabildiği alan içerisinde hareket eder. O alan içerisinde yapacağını yapar, dışarıda boş mu kaldı bırakır. O zaman ama aslında gücü vardır, potansiyeli vardır ama kullanmıyordur. Çünkü alanın dışındadır, yayılmıştır. Yayıldığın içerisinde işini yapar bırakır. Sizin yapmanız gereken şey verim için e, ortadaki iş bir işi bitmiş çerçeveleri alıp ya dışarı taşımak ya onu alıp kenarlardaki e, yap, yapılmasını istediği, dolmasını istediği çerçeveleri yine ortaya vermektir arkadaşlar. Bunu birazdan e, işte, e, zayıf birkaç tane zayıf kovanım var. Onlar üzerine göstereceğim. Size de bunu yayınlayacağım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.